Bugün levrekli pazı dolması yapıyoruz. Hadi başlayalım. Olabildiğince küçük doğradık. Pazıların saplarını kesiyoruz. Sonra çok kısa haşlayacağız. Buzlu suya çıkarıyorum. Kepçeye biraz zeytinyağı döküyoruz. 15 dakika pişireceğiz. Bir 5 dakikada krema ile beraber pişirip sonra servis edeceğiz. Pazı mevsimi başlamışken levrekle birleştirmek istedik. Siz istediğiniz bir beyaz etli balıkla da bu tarifi yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.